Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Albay Ruffs'ın görevi olan on beş maç kazan yapıp bin jeton kazanacağız. Başlayalım.
Güvenlik lazım. Amerika'dan farklı Avrupa. Bakın Almanya
altı maç kalmış bu arada.
ve Rusya ile de arasında o kuzey hattı dolayısıyla çok sıkı enerji bağları oluştu. Dolayısıyla Almanya ile de daha iyi ilişkiler kurma şansı var. Onun için hemen Avrupa'yı toptan Yunanistan'ın arkasında görmek çok çok yanlış.
Tık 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 tık.
Avrupa ile Amerika'yı da ayıran siyasetler geliştirmemiz lazım. E, dolayısıyla ben Türkiye'nin geleceğini son derece aydınlık görüyorum.
Oo, başladık gene drift yapma.
Süreç içine girdi. Atlantik'ten kopuyor. Yani Atlantik Türkiye'ye boş
Lan kaç. <laughs>
boğulmayı dayatıyordu. Onu reddetti Türkiye. Ve Türkiye'yi güvenlikte de vatan bütünlüğünü sağlama konusunda ve Atlantik'ten gelen tehditlere çok tavır aldı. Yani ben mesela burada şu telaffuz edeyim. Efendim biz NATO ülkesiyiz. Hangi NATO ülkesiyiz? NATO bizi aforoz etmiş. Hangi NATO ülkesiyiz? Efendim Amerika bizim müttefikimiz.
Hayır, ölmemem lazım.
Bunlar kadar Türkiye'yi aymazlığa sürükleyecek değerlendirmeler yoktur. E, Amerika ile de Türkiye'nin arası çok iyi olur. Çok iyi olur. Bu nasıl olur? Türkiye'nin kararlılığı Amerika'yı da imana getirir. Onun için burada Amerika bizim müttefikimiz falan gibi kendimizi aldatan Amerikancı lafları bırakalım. Amerika'ya karşı
Hasan sen neredesin, ben neredeyim?
Ulan Piper'a bak be. iki metreden nasıl tek atıyor?
yeni ekonomi ayrı önemli.
Zaten o... <laughs>
Zaten işi o onun. <laughs>
Üretime yani kamucu, kamucu, gümrüklerini diken,
Neyse ya, yapacağız bugün.
olsun, tadilatı olsun,
Aynı Piper beni öldürdü biliyor musun?
Ha.
bir ekonomik sürece giriyor. Bu da Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenden sonra uyguladığı dünya ekonomisiyle bütünleşme denen yirmi kırk bir yıllık politikadan artık vazgeçtiğini ve milli bir ekonomi inşa sürecine girdiğini görüyoruz. Bu da çok hayırlı, olumlu bir gelişmedir. Güvenlikte, ekonomide
Hayır, Sprout hayır gelme.
ve bu siyasetleri tutarlı ve kararlı hale getireceğiz. Türkiye'nin geleceği çok parlak. Türkiye, e, bakın yabancılar Standard Chartered İngiliz Bankası iki bin otuz yılında Türkiye üçüncü ekonomisi olarak değerlendiriyor yaptıkları araştırmalarda e, dokuz virgül bir trilyon dolarlık e, üretimle.
Geber.
Yani Türkiye'nin yabancıları
Allah belanı versin. Allah belanı. Abi can kıl payı kurtuldum ben, böyle bir şey yok bilmiyorum ya.
ve
Anne.
Ömrümden ömür gitti be.
Fake be. Kanka beni yerler vallahi bak üç bin üç yüz altmış can.
Onu da aldım. Hadi bakayım. İki tane Sprout'u yer miyiz? Yiyemeyiz.
Allah Allah Allah.
Ben birini yedim. Sen de adamsın.
Çift Sprout zor oldu ama.
Oynamayı bilseydiler bayağı zordu da bilmiyorlar maalesef.
Abi,
Alıyorsa, Amerika başka ülkelerde kukla yönetimler oluşturuyorsa, e, e, Rusya Akdeniz'de yerleşiyorsa, Tayyip Erdoğan Akdeniz'de ilave bir e, alan sağlayalım, yine sağlayalım diyebiliyorsa, Türkiye'nin de bırakalım da Türkiye'de kendi bölgesinde, kendi hinterlandında, e, kendi coğrafyasında genişlesin.
abi yarın olsun bak.
Ben, ben mutsuz değilim.
Peki Öztürk Bey, çok net anlayamadım.
Söylüyorum.
Türkiye genişlesin derken toprak alarak mı genişlesin? Hangi anlamda? Nasıl?
Toprak olarak Türkiye, toprak olarak önümüzdeki elli yılda Türkiye genişleyecektir. Türkiye büyüdükçe nüfusuyla, e, silahlı kuvvetleriyle, istihbaratıyla, eğer doğru dürüst bir
Geride kal, geride. Ulti yiyeceksin adamdan ya.
Go go go.
Al bunu da.
bir üniversitede okurken
Gel, yukarıda iki tane var.
ben bir tane devlet oldu.
Kanka birini alacağım, israf etmeyeyim.
Türkiye bugün Suriye tekrar nerede gelişecek? Kim bana söylesin?
Diğeri orada duruyor kanka.
Oy, samuray rafı da aldım.
Alanlar hiçbirimiz biliyoruz. Bizim bu kadar
Diğerine ihtiyaç duymadan maçı bitireceğiz.
Aynen.
Come on.
Bunlar ben konuştuğum sınırların genişlemesi anlamında değil. Benim ortaya koymak istediğim
Çek hazır, çek hazır.
savaşından sonra Cumhuriyet'in
Sen o birliği alınca kaç olacak?
altmış sekiz falan olur mu herhalde ya? Basacağım artık bunu on level'e.
zaferinden sonra kalan
Albay Ruf'umuz on seviye olacak arkadaşlar. Maxlayacağız artık.
Eğer Ermenistan burada devlet başka çaresi İkinci aşama Cumhuriyet Karabağ Zaferi'nden sonra Türk Cumhuriyetleri arasındaki kültürel, ekonomik
Alacağını zannediyor. Ben kaçamadım.
devam ediyor. Gelelim Orta Doğu'ya. Orta Doğu'da
Ah. Siz o var ya ben.
Cin abi gelme abi. <laughs>
Hasan abi, R P Sal abi, Hasan abi, bana da R P Sal.
Emre kaç Emre. Emre nane yedik Emre.
Bu günler sana.
Gece çeker yıllarınızı. Neyse şu an pusmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Gelsene adam sana, hadi Allah'ına kitabına gel.
Allah'la be.
Da gösterme kendini.
Hasan kaç naneyi? Hasan naneyi yedik Hasan.
Sıçtın.
Bibi'yi hemen kes.
Abi intihar ediyorum abi. <laughs>
Nasıl oldu? Ay.
Hadi abi hadi bak. Adama bak. Aksesuarı da çıkarmış, korunuyor.
Ee şimdi nasıl? Bize dalga geçiyor. Aa, tutmayın lan beni.
Hadi bakayım. Tuttu,
Hasan abi yedilik adama bulaştım abi. Ne oldu sence abi?
tuttular seni. <laughs>
Dur abi çıkma ortaya. Dur abi gelme, gelsin gelsin bekle bekle. Abi abi neden çıkıyorsun? Bir, bir saniye bekle de çık geri zekalı abi.
Abi çıkmasam girecekti zaten içeri.
Girmedi daha, girmiyordu daha, arkasını döndü. <laughs> Ya. Ya Hasan abi neden yapıyorsun abi böyle şeyler?
Bittiniz oğlum siz.
Oğlum ikimiz de kıl payı kurtulduk lan.
Baya güzel oynuyorsun. Hadi.
Uku, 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 üfle. <laughs>
Emre okudu üfledi, maç bitti lan.
Korkun bizden.
Korkun lan bizden.
İşte geliyor. Özel harekat.
Şu an benim ee, ne kadar e, param olduğunu bilirsen e, sana e, otuz elmas.
yetmiş lira. <laughs>
altı yüz altmış altı T L.
Hadi bu takımı yutarız biz hadi.
Parası değil ha. Oyun parası.
Rina, Rina, Rina. Cumbarlık. <laughs>
Sana abi hayatımı kurtardın abi, nasıl bağışlayacağım?
Yaşarsan şu an çok mutlu olurum. Yaşamaya çalış.
Abi ben dersime çalışmıyorum, onu nasıl çalışayım?
Ya sekiz bitsin diye sekiz tane de yük vermezler herhalde. Hadi hesaplaşalım artık. Emre gel, adamı sıkıştırdım burada.
Ben de burada sıkıştırdım.
Beni öldürdü. <laughs> Ölebilirsin artık. Oy.
Nasıl vurdu ki o zıplarken bana?
Ben de anlamadım ki.
Götünden <laughs> çıkardı. Aa şey lan, şey menüde.
Hadi son maç, son maçımızı atak da öyle oynayak. Emre aç hesaplaşma, son maç hadi. Hadi arkadaşlar son maçımızı atıyoruz şu an. Umarım son olur ama. <laughs> İşte
Bana sal yükü. Görev var ya.
umarım son maçımız olur hadi.
Gelme yanıma, yanıma gel.
Abi çıkalım ortadan ya. Çık ortadan.
Ben buradayım, sen git. Hoş geldin aslan parçası, nasıl yardımcı olabiliriz? Adam elime verdi gitti. Bu kadar kolay mıydı ya? Ya bu kadar kolay mı insanlarla oynamak? Karaktersiz herif. At bana. Aa, gücüme güç kattın Hasan abi.
Katarız aslan parçası.
Hayır vuramadım. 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 Vuramadım.
Bak şimdi. Burada pusuyorum. Tak tak tak.
<laughs> Evet abi. Oo abi. Neler yapıyorsun sen? Abi onların işi bitti. Ha, gitme gitme Hasan abi. Hasan abi bırakıyorum.
Bu maçı size yar edersem adam değilim lan.
Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda bin jeton görevini yapmış bulunmaktayız. Ve gelsin bin jetonumuz.
Var, var.
Temiz.
Şu anda gördüğünüz gibi
dört tane de gelmiş. Rozetimizi alalım. Paramızı alalım. Bu paramızı da alalım. Buradan büyük kutumuzu açalım. yüz dört yazdı, hiçbir şey vermedi. Neyse, Supercell'in yapacağı işten bir şey beklemeyiz zaten. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hasan abi.